Merhaba arkadaşlar, ben Baran Karadoğan. Fırat Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Öncelikle bölümümüzün amacından bahsedelim. Program kapsamında modern eğitimin tüm imkanları kullanılarak öğrencilerimize ulusal ve uluslararası düzeyde her türlü üniversite ile rekabet edebilecek seviyede eğitimler verilmesi amaçlanmaktadır. Fakültemiz Rektörlük kampüsünde bulunmaktadır. 4 yıl içerisinde toplam 70 ders verilmekle birlikte bunlar mesleki dersler, alan dersleri ve genel kültür dersleri olmak üzere 3 bölüme ayrılmaktadır. Fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya gibi derslerimiz bulunmaktadır. Sınıf öğretmenliği bölümüne ait laboratuvarımız bulunmaktadır. Bunlar akıllı tahta ve giyotinli tahtanın bulunduğu uygulama sınıflarımız mevcuttur. Drama derslerimiz için drama salonu, fizik, kimya, biyoloji derslerimiz için fen laboratuvarlarımız mevcuttur. Sınıf öğretmenliği bölümü diğer eğitim fakültesi içerisindeki bölümlere oranla bir dönem fazla staj yapmaktadır. 3. sınıfın ikinci döneminde okul deneyimi, 4. sınıfın birinci ve ikinci dönemlerinde ise öğretmenlik uygulaması adı altında staj yapmaktayız. Stajlarımız zorunludur arkadaşlar ve stajlarımızı ilkokullarda haftanın bir gününde gerçekleştirmekteyiz. Stajlarımızı yaparak okul deneyimleri kazanarak birikimler elde etmekteyiz. Ayrıca fakültemizde bitirme tezi ve projesi bulunmamaktadır. Sınıf öğretmenliği bölümünden mezun olduktan sonra Milli Eğitim başta olmak üzere özel okullarda ve kolejlerde eğitim öğretmenlik yapabilmekteyiz. Ayrıca üniversite bünyesinde çalışmak isteyen arkadaşlarımız gerekli koşulları sağladıklarında üniversitemizde akademisyen olarak çalışabilmektedirler. Atatürk'ün bir sözüyle bölümümü neden tercih ettiğimi açıklamak istiyorum. Yeni nesli öğretmenler, yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözü hayat felsefem olmuştu. Ve bu sözle beraber sınıf öğretmenliği bölümünü seçtim. Ayrıca baba mesleği olması ve çocuklara olan ilgimden dolayı sınıf öğretmenliği bölümünü geldim. Fırat Üniversitesi'ni tercih etme sebebim ise Fırat Üniversitesi Doğu Anadolu bölgesinin en köklü ve seçkin üniversiteleri arasında yer almaktadır. Bulunduğu alan itibariyle öğretim kadrosu, verilen imkanlar ve şartlardan dolayı Fırat Üniversitesi'ne geldim. Üniversite bünyemizde katıldığımız sosyal etkinlikler arasında şunları sayabilirim. Fakültemizle, bölümümüzle beraber Ulusal Sınıf Öğretmenliği Sempozyumuna 2013, 2014 ve 2015 yıllarında katıldık. Ayrıca bölümümüz ve Sınıf Öğretmenliği bölümünün ortak yürüttüğü Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın da destek vermiş olduğu Eğitim Koçumla Sosyal Yaşama Projesiyle beraber bölümümüzce aktif rol aldık. Bu kapsamda 52 arkadaşımız eğitim koçluğu sertifikası aldılar. Sınıf Öğretmenliği bölümü üniversitemiz beni en fazla akademik yönden ve sosyal yönden geliştirdi.
Kendime güvenim arttı ve sosyal çevrem çok gelişti. Mezuniyet sonrasında eğer gerekli imkanlar ve koşulları sağlar isem akademik olarak kendi bölümümde ve üniversitemde akademisyen olarak çalışmak istiyorum. Fırat Üniversitesi'ni tercih edecek arkadaşlarıma önerilerim şunlardır. Fırat Üniversitesi Elazığ merkezinde bulunmaktadır ve herhangi bir ulaşım sıkıntısı bulunmamaktadır. Bu yüzden arkadaşlarımız Fırat Üniversitesi'ni rahatlıkla tercih edebilirler. Ayrıca sınıf öğretmenliği bölümünü tercih edecek arkadaşlarım ise şunları bilmelidirler. Öğretmenlik mesleği sevgi ve emek mesleğidir. Sabır ve merhamet ister. Eğer siz de bu özelliklere sahipseniz sizleri Fırat Üniversitesi'ne bekliyoruz. Ayrıca sınava girecek arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.